Yaklaşık 54 tane öğrencimiz de eğitim öğretimine devam etmektedir. Okulumuz Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde açılan tarım alanımızla ilgili olarak okul bahçemizde 400 metrekarelik bir sera alanı kurduk. Bu seramızı Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı aracılığı ile bir proje kapsamında yaptık ve bu proje kapsamında yaptığımız seramızı öğrencilerimizle birlikte temelden kurduk ve bugün itibariyle de artık ürün yetiştirecek bir seviyeye getirdik.
Maritima kıvırcık marul. Hibrit bir çeşittir bu. Bunu 22 santimle 30 santim aralığı dikmiş oluyoruz.
İlk üretim deneme olarak marul ekimi yaptık. Fakat proje kapsamında Nisan ayı itibariyle de kuşkonmaz üretimi gerçekleştireceğiz öğrencilerimizle birlikte. Bu kuşkonmazlarımızı ayrıca okulumuzda bulunan yiyecek içecek bölümümüzle birlikte konserve yaparak okulumuzda ve diğer pansiyonlu okullara konservelerimizi üretip göndereceğiz. Bu kapsamda öğrencilerimizin okulu bitirdikten sonra üniversiteye gitmelerini hedef olarak görüyoruz ve ileride birer ziraat mühendisi olarak hem kendi bölgelerinde hem de ülkemizin çeşitli yerlerinde tarımla uğraşmalarını arzu ediyoruz.
Bir dersimiz de örtü altı yetiştiricidir. Bu ders kapsamında biz 410 metrekare alan üzerinde teorik eğitimini aldıktan sonra burada da bir uygulama alanımızda Martima kıvırcık marul, bugün onun ekimini yapıyoruz.
Çek oğlum taşları öbür tarafa doğru ha.
Şimdi biz seramızda özellikle damlama sulamayı yaptık. Amacımız şu, az alandan çok verim almak. Birinci amacımız bu. İkincisi damlama sulamayı kullanarak tasarruf elde etmek. Yani en güzel tasarruflu damlama sulamadır. Onun için bunu tercih ettik. Çocuklara bunu yaptık uygulama alanımızda. İkinci etapta da burada ekim tekniğini öğrettik. Tohumdan fide nasıl üretilir? Fideden damlama alanlarına, damlama sulamada hazırlanan maçlama alanlarına fideler nasıl dikilir? Bugün çocuklara bu şekilde bir uygulama yaptık.
Bugünkü konumuz, dersimiz uygulamalı tarım, serada marul ekmekteyiz. Buradaki öğrendiklerimi ileride de yapmayı düşünüyorum.
Sınıfta gördüğümüz dersleri burada uygularak daha iyi oluyor. Ayrıca yani burada toprağa dokunmak, kendi fidelerimizin kendimiz ekerek yaptığımız işten mutlu oluyoruz.
O taşları ala ala bitiremedik biz, hala taş.
Bu bölüme gelme sebebim köyde çiftçilik yaptığımdan, ailemle çiftçilik yaptığımdan. Ben Çorum Osmancık Kumbaba köyünde çiftçilik yapıyoruz ailemle beraber. Çeltik ekiyoruz. Bu çeltik ekimini daha iyi anlamak için ve sera falan onları daha iyi anlamak için bu okula geldim. Lise bittikten sonra üniversiteye gitmeyi düşünüyorum. 4 yıllık okuyup ziraat mühendisi olmayı da düşünüyorum. Okuma hayatım bittikten sonra kendim köyümde çiftçilik yapıp bütün malzemeleri falan kullanıp her şeyi uygulamalı uzmanca yapmayı düşünüyorum.